Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir YouTube serisine başlayacağız. Ee, iki bin yirmi kabus gibi geçti. Umarım iki bin yirmi bire güzel bir giriş yaparız ve güzel de bir sene geçiririz. iki bin yirmi biraz dönüp kendimize, e, bakma şansı yakaladığımız, biraz kendimize baş başa kaldığımız bir yıl oldu. Bazılarımız yeni hobiler edindi, bazılarımız hayatında farklı değişiklikler yaptı, farklı alanlara yöneldi. Ee, bu YouTube serisi de aslına bakarsanız bu video serisi de biraz da bu alanda olacak, bu konuda olacak. Ve benim hayatımı, günlük hayatımı, e, değiştiren beş, e, alışkanlıktan, e, ibaret olacak. Bunlardan bahsedeceğim. E, bunları nasıl hayatıma adapte ettiği, ne gibi değişiklikler yaptığı, e, hakkında konuşacağım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu ben burada oturup bu konu hakkında saatlerce video çekebilirim. Bir sürü video çekebilirim. Ama bu tamamıyla sizle alakalı bir şey. Tamamıyla kafanıza bitirmekle alakalı bir şey. Eğer bunu isterseniz ve buna, e, kararlı bir şekilde başlayıp yavaş yavaş ama edim, emin adımlarla ilerlerseniz mutlaka başarabileceğiniz bir şey. O yüzden öncelikle hani bunu gerçekten isteyin ve ondan sonra, e, bunu hayata geçirmeye çalışın. Çünkü oturup da bu konu hakkında benden ya da başka insanlardan video izlemek dediğim gibi bir yere kadar etkili olacak ama her şey tam olarak size başlıyor. İlk söyleyeceğim alışkanlık biraz klişe. O da erken kalkan yol alır. Ee, illa hani mesela bazı insanlar işte dörtte kalkıyor, beşte kalkıyor. Ben size dörtte beşte kalkın demiyorum. Ben altıda kalkıyordum ve buna rağmen hayatımda büyük farklılıklar yarattığını gördüm. Ve gerçek anlamda beni daha motive etti, daha verimli bir insan yaptı ve daha mutlu, e, bir insan haline getirdi. Hani insanlarla olan ilişkilerim de, kendimle olan ilişkim de açıkçası gelişti. Hani ben size dörtte beşe kalkın demiyorum, demin de bahsettiğim gibi. Bu yedi ile sekiz arasında olabilir. Ama oturup da saat on ikide birde kalkıp da sonra da işte sizden çok verimli ve çok motive, çok fazla, e, istediğiniz şeyleri başaracağınız bir gün, e, geçirmeyi beklemeyin. Çünkü zaten on ikide birde kalktığın zaman yok kahvaltı o bu derken e, sonra diyeceksiniz ki e, gün bitti. Oldu öğleden sonra. Yani ben niye şimdi bunu yapayım? O yüzden hani olabildiğince erken kalkın. Bu yedi ile sekiz arası olabilir, dört beş olabilir, beş altı olabilir. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Sizin hedefleriniz neyse o hedeflerin doğrultusunda bu kalkacağınız zamanı belirleyin. Ben şahsi olarak, e, okula, üniversiteye gittiğimiz zamanlarda altıda kalkıyordum ve hani oturup sporumu yapıyordum, işte kitabımı okuyordum ya da işte kahvaltımı yapıyordum. Yapmam gereken neyse onların hepsini yapıp, e, daha sonra işte derslerime gidiyordum. Da, ve gün içinde şunu fark ediyorsunuz zamanla. Gerçek anlamda yirmi dört saat bir gün çok uzun bir süre. Hani uykuyu çıkartırsanız ve kaç saat uyuyorsanız bir gün çok uzun bir süre. Ve hani, e, dediğim gibi şunu fark ediyorsunuz. Belli bir zaman sonra e, ben gün iş, e, ben gün içinde yapmam gereken listeyi bitirdim ve hala önümde, e, boş, yani işim olmayan dört beş saat var. O dört beş saate kendinize ayırıyorsunuz, arkadaşlarınıza ayırıyorsunuz ve hani bir gün içinde gerçekten çok fazla şeyler yapabileceğini fark, yapabileceğinizi fark ediyorsunuz ki bence bu en güzel şeylerden biri. Hani çünkü hep şundan yakınıyoruz işte bir gün işte en fazla ne yapabilirsin, işte bir güne çok fazla şey yapamazsın, e, vaktim yok. Aslında var. Sadece bu vakti ayarlayabilmeyi ve zamanlamayı bilmemiz gerekiyor. Bu da bana göre en, e, önemli şeyinden biri de bunu ayarlayabilmenin en önemli kuralı da erken kalkmak. Erken kalkan yol alır. Bir diğeri ise günü planlamak.
Bundan iki sene önce Kanada'ya gittiğim zaman oradaki okul sistemi Türkiye'deki sistemden daha e, yoğun. Yani Türkiye'de ödev, ödev diye bir şey aslına bakarsanız yok. En azından yani benim zamanımda yoktu yani. E, ama orada hani dört ders almalarına rağmen her gün aynı dersleri alıyorlar. Her gün aynı dört ders ve e, sürekli her gün ayrı bir analiz ödevi, her gün farklı bir essay, işte farklı bir kitaptan şunu oku, bunu yorumla tarzı, matematik de dahil bütün e, derslerde gerçekten her gün ödev vardı ve belli bir zaman sonra ben bunun çetelesini tutamamaya başladım. İşte bunu ne zaman verecektim, bunu ne yapacaktım ve ben bir ajanda elde ettim. Her gün yatmadan önce ertesi gün yapacaklarımı tek tek yazdım. Böylece hem sabah kalktığımda bugün ne yapacağını bilerek kalkıyorsun ve kendini akşamdan buna e, programlamış oluyorsun ve güne bu şekilde başlıyorsun. Başka türlü işte ne yapıyorum mesela? Önceden ne yapıyorum? İşte oturuyorsun, kahvaltı yapıyorsun, yayıla yayıla böyle. İşte saat oluyor bilmem kaç. E, zaman mesela şunları yapmaya başlayayım diyorsun ve fark ediyorsun ki e, neyi ne zaman yapman gerektiğini, neyin önce neyin sonra yapma, yapman gerektiğini bir bunun karmaşasını yaşıyorsun. İki, zaten onları kafandakileri yetiştiremiyorsun. Çünkü belli bir programın ve planın yok. Böyle yayı yayı böyle yaşayıp gidiyorsun o günü. Ee, o yüzden bence plan yapmak diğer en önemli şeylerden biri erken kalkmanın yanında. Bu şekilde hem dediğim gibi daha motive oluyorsunuz, daha verimli ve e, daha hani bir şey yazdığınız zaman, gözünde olduğu zaman onu daha iyi bir şekilde analiz ediyorsunuz ve daha güzel bir şekilde hayata geçiriyorsunuz. Aynı zamanda planda en önemli şey e, önceliğinizin ne olduğunu bilmek. Mesela atıyorum işte çamaşırları çamaşır makinesine koymak, bu senin iki üç dakikan alacak bir şey. Ya da atıyorum e, gidip işte kırtasiyeden fotokopini çıkarmak, bunu yine çok vakitini almayacak şeyler. Yani beş dakika içinde, beş on dakika içinde yapabileceğiniz her şeyi e, o liste, günlük listenizdeki ilk önce yapın. Daha sonra işte yarım saat, bir saat e, alacak şeyleri yapmaya başlayın. Böylece önceliğinizi belirleyip günün, gün içindeki planlarınızı teker teker e, bitirebilirsiniz. Aynı zamanda bu ilk beş on dakikalık şeyler, e, görevlerinizi bitirdiğiniz zaman o yanınıza attığınız tik sizi daha bir mutlu ve daha motive edecektir. Daha bir veriminizi arttıracaktır. O yüzden de e, hani o hevesinizi güçlendirmeniz, o hevesinizi kırmamanız için, işte bitiremedim ya bugünü e, kafasında olmamanız için, bu hevesiniz kırılmaması için de o yüzden o beş dakikalık, on dakikalık kısa sürede yapabileceğiniz işlerden başlayıp daha sonra uzun olan e, görevlerinizi geçmenizi tavsiye ederim. En azından ben bu şekilde yapıyorum ve bunun da verimini aldığım için e, size de tavsiye ediyorum. Bir diğeri ise spor yapmak. E, spor dediğin zaman illa işte atıyorum yarım saatlik bir kardiyo ya da atıyorum işte ağırlıkla çalışmak, efendime söyleyeyim koşu yapmak. Hani bu kişiden kişiye göre, göre değişen bir şey. Ben mesela çok kardiyo seven bir insan değilim. Daha çok ağırlıkla çalışmayı seven bir insanım. O yüzden eğer spor yapacaksam tercihimi bu yandan bu yana kullanırım. Ya da işte son zamanlarda toprak elementi üzerine e, yoga yaptığım için kırk günlük bir seri, onu yapıyorum mesela. Hani İlla hani spor dediğiniz zaman işte yarım saat olacak, bir saat olacak, kırk beş dakika olacak diye bir şey kafanıza bu şekilde şekilde şartlamayın. Ya da illa sporu kilo vereceğim zaman yapacağım ya da vücut e, yapmak istiyorum, vücut oluş, e, şey, e, güzel kaslı vücuda sahip olmak istiyorum diye spor sadece bunun için yapılmaz. Spor bence hani benim, ben mesela spor yaptıktan sonra hissettiğim o motivasyon, hissettiğim o hani yenilmezlik duygusu, hani ben her şeyi yenerim. Hani gerçekten ben en azından bu şekilde söylüyorum. Spor yaptıktan sonra bir o endorfinle, o salgılanan hormonlarla <laughs> beraber hani ben her şeyi yaparım. Hani verin bütün e, işte ajandamda ne varsa hepsini tek tek halledeceğim. O motivasyon, o verimlilik hissi, o mutluluk hissi e, beni gerçekten hani aşırı hoşuma giden bir şey. O yüzden de sabahları spor yapmaya çalışıyorum. Bu ki bu şekilde günümü daha verimli ve motive bir şekilde geçireyim. Daha mutlu bir şekilde geçireyim. S-, e, hareket edin. Hani spordan kastım bu. İsterseniz yarım saat yürüyün. İsterseniz ip atlayın. İsterseniz bu size kan yoga yapın. İsterseniz sadece oturun, esneyin. Ya da işte ağırlıkla çalışın, koşun. Bu tamamen dediğim gibi size kalmış bir şey. Ama hareket edin ki yarım saatte olsa, on dakikada olsa, beş dakikada bile olsa gün içinde mutlaka hareket edin. Ve bunu da alışkanlık haline getirin. Ve zaman içinde hem sadece dediğim gibi fiziksel kilo vermek ya da vücut yapmak değil, psikolojik anlamda da e, birçok faydasını görece-, faydasını göreceksiniz. Bir diğeri ise erken kalkmada bahsettiğim gibi kendine zaman ayırmak. E, bunu dediğim gibi sporda da dediğim gibi tamamen kişisel bir şeydir. Bu kendiniz buna karar verebilirsiniz. Bu isterseniz kitap olabilir, bu isterseniz resim yapmak olabilir, bu isterseniz farklı şeyler de olabilir. İşte oturup bir dizi izlemek, sevdiğiniz bir dizi izlemek de olabilir. Oturup balkonunuzda oturup bir kahve içmek de kendinize zaman ayırdığınız, manız, ayırma şekliniz de olabilir. Ama kendinize zaman ayırdığınız, kendinizi dinlediğiniz, bu bir şey yazıya dökmek de olabilir. Kendinizi dinlediğiniz, kendinize zaman ayırdığınız ve kendinize başa başa, baş başa olduğunuz bir zaman dilimi yaratmanız bence çok önemli. Hem burada e, kafanızı dinlendiriyorsunuz. Hani etrafınızda zaten çocuğunuzun sürekli işte anne şunu yapar mısın, anne bunu yap, anne şu nerede ya da iş yerinizdeki bu tarz hani e, gürültü karmaşasından diyeyim uzaklaştığınız, kendinize iç içe kaldığınız ve neyi isteyip neyi istemediğine karar verdiğiniz ve e, kendinizi bir bakıma dinlendirdiğiniz e, bir zaman dilimi. İsterseniz podcast dinleyin. Bence bu e, hem kendinizi dinlendiriniz hem de bir şeyler öğrendiğiniz bir zaman dilimine dönüşüyor. Hani podcast e, şöyle söyleyeyim. E, her telefonda Spotify'ınız varsa Spotify'da da bulabilirsiniz. Apple'ınız varsa Apple'ın kendine özel podcast uygulaması da var. Telefonun kendisine bulunuyor. Her dilde, isterseniz İngilizce olur, ister Türkçe olur, ister Fransızca fark etmez. Gerçek anlamda öğretici bir sürü podcast var. İsterseniz sevdiğiniz bir profesörün hangi alanda olursa olsun podcastleri oluyor. Çoğu profesörün var mesela. Atıyorum farklı alanlarda işinde uzman farklı insanların podcastleri var ve onların farklı konularda e, söyleşileri oluyor işte karşıdaki kişiyle. Bunu oturup dinleyebilirsiniz. Hani hem ekrana bakmak zorunda değilsiniz. Sadece kulaklığınızı takıp ya da hoparlör, e, telefonun hoparlöründen e, yatağınıza yatıp işte gözlerinizi kapatıp sadece e, bunu dinleyebilirsiniz. Bu şekilde kendinizi e, rahat, kendinize rahatlayabileceğiniz, kendinize zaman ayırabileceğiniz bir zaman dilimi oluşturabilirsiniz. Ama ben gerçekten podcast dinlemeyi çok hani yararlı buluyorum ve çok da hoşuma giden bir şey. Bunu deneyebilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamıyla sizin kalmış bir şey. Sizin kişisel e, tercihiniz. Ama kendinize bu sabah dilimi de olabilir. Erken kalktığınız zaman da e, ki dilimde de bu kendini geliş, kendini e, kendinle baş başa zaman dilimini o zaman da yapabilirsiniz. Bu akşam da olabilir, öğleden sonra olabilir. Tamam, size kalmış zamanı ve nasıl olduğu size kalmış bir şey. Ama e, biraz kendinizle baş başa kaldığınız, dediğim gibi kendiniz dinlediğiniz ve dinlendiğiniz, o e, stresten arındığınız bir zaman dilimi oluşturmanızı yine tavsiye ederim. Gerçek anlamda zaman içinde faydalarını göreceksiniz. Bu arada bahsettiğim bu bütün alışkanlıklar şu ana kadar zaman içinde farkını göreceksiniz. Bazılarını ilk başladığınız zaman da göreceksiniz. Ama şunu unutmayın. En başta dediğim gibi bu tamamen size kalmış bir şey. Bir gün yapıp da ikinci gün işte yapamadım, işte bozuldu, işte o zaman artık bozulduysa önemi yok, bitireyim değil. Hani bir gün yaptın, ikinci gün olmadı. E o zaman üçüncü, dördüncü gün yap. E olmadı, on gün sonra yeniden başla. Yani eğer hani süreklilik istiyorsanız, hani o süreklilik, hani hiç kimse bir şeye başladığı zaman, hani en azından ben kendi adıma konuşayım, hiç kimse demeyeyim de, hani full işte bir hafta boyunca yaptım. E sekizinci gün bozuldu. E bırakmayın. Devam edin. Bu herkeste olan bir şey. Herkesin hayatı e, o gün beklenmedik bir şey çıkabilir. O yaptığım program olmayabilir o gün özel mesela. Belki yarın da olabilir. Ama üçüncü gün tekrar o döngüye geri dönmeye çalışın. Ve bırakmayın. Çünkü belli bir zaman sonra e, vücudunuzun alıştıkça, siz de alıştıkça ve bu hoşunuza gittiği zaman ve bunu belli bir rutine, belli bir hayat temponuza uydurduğunuz zaman bunu zaten siz kendiniz istemeye başlayacaksınız. İşte hani oturup kendine zaman ayırdığın, kitap okuduğun bir zamanı kendin istemeye başlayacaksın. Ya da sabah sporu ya da akşam ne zaman spor yaptığın zaman ne sporuysa onu yapmayı kendi vücudun isteyecek. Beynin otomatik olarak istemeye başlayacak. O yüzden pes etmeyin. E, devam edin. Hani evet dediğim gibi üç gün yapamayabilirsin. Dördüncü gün yapmaya devam et. Ama bu sizde olan bir şey ve pes etmeyip devam ettiğiniz sürece hedefinize ulaşabileceksiniz ve bir gün aynaya baktığınızda gerçekten hayalinizde gördüğünüz, hayalinizde olmak istediğiniz o kişi olacaksınız. Onu göreceksiniz ve bu size aşırı bir mutluluk ve aşırı bir haz duygusu verecek ve bence bu hani en güzel şeylerden biri bu hayatta. Hani o yüzden vazgeçmeyin. Evet, son olanı ise yeni bir hobiye ve uğraşa sahip olmak. Ben bu karantina döneminde punch e, iğnesi alıp bu tarz e, punchlar yapmaya başladım. Sonra bunu bez çantalarıma yapmaya başladım ve e, kendime ayırdığım zaman diliminde bunları yapmaya başladım. Hem dediğim gibi stresinizi azaltıyor, sizi sakinleştiriyor, kendinize bir baş başa zaman elde ediyorsunuz. Hem de yeni bir şeyler yapmak ve bir şeyleri oluşturmak, e, yaratmak ve sonra onlara bakmak size gerçekten çok büyük mutluluk veriyor. Son zamanlarda kil yapmaya başladım. YouTube'dan videolar izliyorum bu konu hakkında. İşte kil e, sanatını icra eden kişileri izleyip Evde kil yapıyorum. Kilden tabak yaptım mesela. İşte sonra bal kabağı yaptım. Yeni bir şeyler üretmek, demin de dediğim gibi bu hem sizi çok mutlu ediyor hem de sizi geliştiriyor. Hani illa oturup da kil yapın ya da bu tarz şeyler yapın demiyorum. Oturun atıyorum tarih hakkında atıyorum kitaplar okumak da mesela yine kendinizi geliştirdiğiniz, kendiniz e, uğraş verdiğiniz bir şey. Genel, genel, genel kültürünüzü geliştirdiğiniz şeyler. E, oturup farklı, daha farklı hobiler de yapabilirsiniz. İlla çok maddi anlamda bir şey yatırmanız gerek olmayan hobiler, gerek olmayan uğraşlar da var. Ya da illa kursa gitmek zorunda değilsiniz. Elinizin altında internet denilen bir şey var. YouTube var. YouTube'da istediğiniz kadar tonlarca e, video var e, her, her konuda. Ya da dediğim gibi podcastlerde işin ehli kişilerden e, istediğiniz konu hakkında bir şeyler dinleyebilirsiniz. Bir şeyler öğrenebilirsiniz. Sizi mutlu eden bir şey. Ben bunu ben yaptım duygusu. Bir şeyler yapıyorum duygusu. Kendimi geliştiriyorum duygusu. Sizi gerçekten diğerleri gibi mutlu eden ve sizi bir adım öne gitmeye, bir tık daha ileri gitmeye iten şeylerden. Ne kadar geliştirirseniz, biz bir ağaç gibiyiz. Ne kadar ağacı sularsan, ne kadar sevgi, ne kadar güneş verirsen ağaç o kadar büyük ve o kadar güzel bir şekilde büyür. Aynı şekilde insan da öyle. Ne kadar kendini bilgiyle bir şey geliştirerek e, yetiştirirsen, o suyu, o güneşi, o sevgiyi verirsen o kadar e, güzel bir e, verim alırsın ve daha da güzel şeyler bırakabilirsin e, gelecek nesillere. O yüzden kendinize ait hobiler, uğraşlar edinmeniz, kendinize ait bir zaman diliminizin olması, e, sonracığıma spor yapmanız ve fiziksel de hem bedenen de hem fiziksel hem de psikolojik anlamda kendinizi e, iyi hissedeceğiniz ve sizi e, rahatlatacak aktiviteler yapmak. Ondan sonracığıma sabah erken kalkıp verimli ve motive ve gerçekten hani hedefleriniz doğrultusunda e, hedeflerinize ulaşmanıza yardım edecek bu tarz alışkanlıkları hayatınıza sokmak bence e, en güzel şeylerden biri. Çünkü gerçek anlamda hani her insanın kafasında şöyle bir şey var. Hani ben bu kişi olmak istiyorum. Hani hayalindeki kişi bu kişi olmak. Ama sen bu kişi olmak için gerçekten ne yapıyorsun? Ve bu alışkanlıklar sizi o hedefe e, ulaşmanıza sağlayacak. O hedefe ulaşmanıza e, da yardımcı olacak ve o basamaklara çıkmanıza yardım olacak, yardımcı olacak alışkanlıklar olduğunu düşünüyorum. Umarım hepiniz e, bir gün aynaya baktığınızda o hedeflediğiniz kişi olduğunuzu görürsünüz ve bundan mutluluk duyarsınız ve bunun gururunu yaşarsınız. Ee, olmasa bile bir hedefiniz olmasa ki bence hedefiniz olmasa ilk gerekiyor. Yani illa hani Mars'a çıkacağım tarzı böyle şey e, büyük değil de daha küçük tarzı böyle hani hedefler de olabilir. İşte işimde e, olduğum e, konumda kalmaya devam edeceğim ya da oturum bir üst e, mertebeye terfi edeceğim tarzı da olabilir. Yani tamamıyla size kalmış bir şey. Bu tarz hedeflere sahip olmak ve bu tarz hedefler uğru, sev, e, hedeflerin uğrunda bir şeyler yapmak sadece o hedeflere ulaşmanızı değil, aynı zamanda kendinizi geliştirip kendinize de bir şeyler katmanıza sebep oluyor. Size bir farklılık yaratmaya, sizde bir şey, bir yerlere dokunmaya başarabilmişimdir. Umarım kafanızda bir fikir oluşmuş olur ya da bir biraz da olsa motive olmuşsunuzdur. Ee, ama bu videoyu izledikten sonra oturun kendinize bir kağıt kalem alın derim. Önce kendinize bir hedef belirleyin.
Daha sonra da bahsettiğim e, alışkanlıkları o hedefleri nasıl entegre edebileceğiniz, o hedeflerle nasıl birleştirip istediğiniz hedefe ulaşabileceğiniz konusunda biraz kafa yorun isterim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda küçük bir zilcik var. O zilciye tıkladığınız zaman e, serinin kalan videoları geldiğinde hemen haberdar olabilirsiniz ve izleyebilirsiniz de. E, sağlıklı haftalar diliyorum. Çok ben insanlarla bir araya gelmediniz, çok temasa e, maruz kalmadınız. Sağlıklı ve huzurlu güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.